Bir noktadan iki kişi çıkartıldı sevgili izleyiciler. 76. saatte yayının girişinde 75. saatte demiştik ki bakın umutlu bir haberle başlıyoruz. Merve'den yayını devralırken umut veren bilgilerle, umut veren görüntülerle başlayalım yeni güne derken işte şimdi 76.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
saatte sadece bir noktadan iki kişinin çıkartıldığını görüyoruz.
Acılar birden biter mi?
Gözümüz Gaziantep'te, kulağımız bir yandan Hatay'da, Kahramanmaraş'ta.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Merve Görgün bizi Nurdağı'nda.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle.